Arkadaşlar hoş geldiniz. Hep birlikte 2017 yılına Hollanda'ya uçuyoruz. Beyazlar Mark Lajal, siyahlar Wojtek Plat. İnanılmaz bir karşılaşmayla birlikteyiz. E4 C5, at C3 Grand bir hata tercih ediyor. Burada Mark Lajal at C6 ve fil B5. Evet, fil B5 hamlesiyle birlikte bakın beyazlar F4 sürmek istediğini dile getiriyor. Çünkü at C3 sayesinde şu an D5 fikri kesildi ve beyazların D4 sürmesi için gereken hamleler yapılmadı. Yani at F3 ve D4 sürüşleri önce yapılmadı. Önce at C3 oynanarak D5 sürüşü engellendi Mark Lajal tarafından. Fil B5 at D4 oynanmış. Fil C4, D6, D3 görmüş olduğunuz gibi beyazlar hala at F3 çıkmıyor. Çünkü ana fikir Grand Prix atakta F4 sürüşünü gerçekleştirmek. Siyahlar at F6 oynamış. Fil G5, E6 ve şimdi F4 sevgili arkadaşlar. Burada siyahın enteresan bir hamlesi var. İsteyenler videoyu durdurabilirler ve siyahlarla bu konuda nasıl devam edeceğinizi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar siyahlar diyor ki ben boşu boşuna at C6 ve at D4 oynamadım diyor. D4'teki atla birlikte randıman alabilmek adına ben B5 sürmeliyim ve bu filden kurtulmalıyım. Çünkü bu fil giderse A2 G8 çaprazında beyazın yarattığı baskı azalacağı için siyahlar çok daha rahat bir oyunla birlikte oyuna devam edecek, pozisyonla birlikte. F4'de burada vezir A5 oynamış. Burada Plat bence çok güzel bir fikir. B5 sürmek istiyor. At F3. Burada B5'i engellemek için hani A4 tarzı bir sürüş olabilir miydi derseniz arkadaşlar A4 sürülseydi de D5 sürüşü vardı. A5'teki vezir çaktırmadan, hatta çaktırarak C3'teki atı açmaz almıştı. E alır D5, E alır D5'ten sonra bakın file yer yok. Hani file A2 falan kaçmak zorundasınız. Şimdi fil G4. Her taraftan saldırı var ve bir sürü farklı açmaz konumuyla birlikte beyazlar uğraşmak zorunda kalırdı sevgili arkadaşlar. Vezir A5'e at F3 ile gelişme devam etmiş. Burada beyazlar B5, fil B3 ve B4. Siyahlar bulduğu vakitle beyaza herhangi bir taş gelişim imkanı için gereken zamanı vermeden hızlı bir şekilde saldırıya geçiyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi vezir kanındaki piyon zinciri siyah daha rahat bir oyun imkanı sağlıyor. Grand Prix'te burada beyazın yapması gereken şey rok atıp vezir E1, vezir H4 gelmek ya da müsait bir zamanda F5 ya da E5 sürüşlerini gerçekleştirerek rok atmamış şaha saldırmak ve hatları açarak kendi kalesine aktif bir şekilde filin yardımıyla, atın ve vezirin yardımıyla kullanmak. Arkadaşlar burada B4 sürüşünü at E2 oynamış. Burada Mark Lajal at alır F3 hamlesi gelmiş siyahlardan ve G F3'ten sonra siyahlar fil 7 ile gelişmeye devam ediyor. Beyazlar hemen kısa rok atmış ve bu konumda Plat'in yaptığı fikir çok güzel. İkinci sorumuzdayız. Siyahlar adına soruyorum. Sizce bu konumda siyahlar ne oynamış olabilir? Videoyu durdurup lütfen düşünün. Bu konumda Plat diyor ki ben diyor madem atımla bu kadar tempo kaybettim, 3 hamle kaybettim bakın ve beyazın yalnızca bir hamle kaybetmiş taşıyla değiştim. 3 senemi verdim.
Karşında bir sene aldım. 2 senelik zaman maliyetim var. Peki bunun karşılığında ne elde ettim? Zayıflamış piyonlar ve birazcık kısmen etrafı zayıflamış bir şah elde ettim. Ve henüz ben kısa rok atmadım. Bu ne demek? O zaman ben kaleyi bu hatta kullanabilirim demek. Ve bu noktada Plat hemen H6 oynuyor. Fil F6'ya zaten fil F6 var ve bu çaprazda fil çok kuvvetli olur. Çift filin etkisinden bahsetmiyorum bile. Fil H4 zorunlu ve buna da Plat G5 koyuyor sevgili arkadaşlar. G5 hamlesiyle birlikte konumu tamamıyla parçalayan bir girişime imza atıyor. F alır G5, H alır G5 ve fil F2 kaçmış Mark Lajal. Eğer fil alır G5 alınsaydı sevgili dostlar, G5'teki fil bakın G hattından ciddi sıkıntı yaşayabilirdi. Ama çok daha güzeli var. Burada yani kale G8 de var ama çok daha güzeli var bu konumda sevgili dostlar. İsteyenler videoyu durdurabilir. 3. sorumuzdayız. Siyahlar bu konumda B3'teki ve G5'teki filler arasındaki ortak problemi kullanarak çok güzel bir taş kazanır. C4 ünlem. Hem file saldırı var hem vezir çarpı G5 çifte tehdit. Fil alır C4 alamazsınız. Vezir G5. İyi akşamlar herkese. Bu sebeple C4 eğer fil çarpı F6 alırsanız buna da fil alır F6. Şimdi fil çarpı C4 alıp taşı kazandım, geri aldım diye böyle sevinç naraları atmaya başlarsanız siyahlar hemen hayatın o kadar kolay olmadığını size hatırlatır. Çünkü vezir G5 şah var. Şah H1 oynarsanız bu şah çok fazla köşeye sıkıştığı için vezir H4. Şimdi vezir H2'den mata çare yok. Eğer şah F2 oynarsanız sevgili arkadaşlar kale H2 bir şah daha. Şaha yer yok. E1'e gitmek zorundasınız. Vezir H4 bir şah daha. Şaha yer yok. D2'ye gitmek zorundasınız. Vezir F4 bir şah daha. Şaha yer yok. E1'e gitmek zorundasınız. Ve fil H4'ten sonra muhteşem bir mat olurdu sevgili arkadaşlar. 7-8 hamlelik inanılmaz bir kombinasyon sonrasında hayatın ortasında hayata veda eden şah videomuzun başlığı çıkmış oldu. Kale F2'ye bakmaya bile gerek yok. İster fil F2 ister kale H1 hepsi birkaç hamle içerisinde mata gidiyor. Sevgili dostlar, tüm bu sebeplerle bakın, tüm bu sebeple bu C4 sürüşünü mutlaka aklınızda bulundurun, unutmayın. C4 sebebiyle burada G5 sürüşüne F alır G5, H alır G5'ten sonra fil G5 alınamıyor. Çünkü C4 ve 8 hamle sonra mat var. Şimdi fil F2 kaçmış beyazlar bu sebeple. Şimdi siyahlar D5 sürerek hemen merkezden geliyor. Bu sefer beyazlar adına çok güzel bir hamle. Size soracağım. Dördüncü sorumuzdayız. Videoyu durdurun ve beyazın bu konumda oyuna nasıl devam etmesi gerektiğini düşünün sevgili dostlar. Evet, 4'e 4 devam eden varsa hemen şu an yorum kısmına 4'e 4 gidiyorum yazabilir. Arkadaşlar Mark Lajal diyor ki A5'teki vezire saldırmam lazım ve A hattını açmam lazım diyor ve A3 oynuyor. Çok teknik, stratejik bir hamle. Çok önemli. B alır A3, kale A3'ten sonra artık kale de oyuna girmiş oldu. Siyahlar vezir C7 ile hemen vezirle B8 H2 çaprazına gitti. Çünkü kale ile birlikte yardımlaşma halinde olacak bu vezir. Eğer siyahlar mat etme yolunda ciddi bir kazanım elde edemezse oyunun devam eden kısımlarında oyun merkeze yönelirse bu sefer siyah şah rok atma imkanı olmadığı için uzun ya da kısa rok, çünkü iki tarafta çok zayıf. Bu sefer ipleri beyazlara alabilir.
Bu sebeple siyahın dikkatli oynaması lazım. Beyazın da daha da dikkatli oynaması lazım. Buradaki mat fikrini kesmek isteyen beyazlar fil G3 oynuyor. Şimdi siyahlardan fil D6 ve vezir D2 hamlesine imza atmış Mark Lajal. Konum yavaş yavaş toparlamaya başladı. Bu konumda 5. sorumuzdayız. Grand Prix Atak'taki en önemli fikirlerden bir tanesi. Videoyu durdurun ve siyahların nasıl devam ettiğini bulmaya çalışın. Arkadaşlar bu konuda Plat C4 oynuyor. Çok önemli bir fikir. Evet, bu piyon sürüşüyle birlikte beyaz fil A2 karesinden G8 çaprazına bakamıyor artık. Önü tamamıyla tıkandı. D alır C4 alınmış sevgili dostlar. Ve şimdi vezir B6 şah. Fil F2 ve burada bir kere daha videoyu durmanızı istiyorum. 6. sorumuzdayız. Bu durdurmalar sizin gelişiminiz için, lütfen kızmayın. Ve videoyu durdurun. Siyahların buradaki hamlesini bulmaya çalışın. Bakın. Plat diyor ki ben diyor zaten C4 piyonuyla feda yapıp bu çaprazı açtım. Aynı zamanda bakın H6 G5 sürüşüyle bu dikeyi açtım. D6'da filim var. Bu tane 3 tane önemli fikir ve taş bir nokta birleşmeye diyor ve fil çarpı H2 vuruyor. Şimdi şah G2, vezir C7. Bu çaprazla hayatta kalmaya çalışıyor. Şimdi beyazlardan C alır D5 konumu açmaya yönelik hamle. E alır D5. Fil A4 şah çok önemli bir hamle sevgili arkadaşlar. Mesela fil D7 oynamaya kalkın. Fil D7 oynadığı zaman kale H1 burayı komple beyazlar savunuyor. Fil A4, kale A4'ten sonra her ne kadar siyahlar üstün gibi gözükse de atakta bir noktalanma görecektik. Kale A4 yerine kale C3 gibi hamleler de var. Mesela bu vezir E5 tarzı bir yere gitmeye çalışırsa sevgili arkadaşlar, beyazlar fil G3 oynayıp burada fil G3 alınamadığı için kale A8 tehdidini ortaya koyabiliyor. Vezirle de alamıyorsunuz. Yani bir tehlike var arkadaşlar. Kale C3, fil G3 fikirleri var. Ama beyazlar konuyu biraz daha toparlamış olurdu. Şah F8 oynanmış. Burada beyazın enteresan bir hamlesi. Mark Lajal çıldırıyor ve F4 gibi bir sürüşe imza atıyor. Bu hamleyi hiç beğenmedim. Konumda en beğenmediğim hamle hatta F4 oyun boyunca. Çünkü F4 sürüşüyle birlikte her ne kadar beyazlar vezirle fil arasındaki bağlantıyı koparmak istese de bu çapraz altında, bu sefer her piyon hamlesi bir noktada zayıflıktır, bunu unutmayın. Bu sefer E4'ü koruyan bir şey kalmıyor. F4'ü ataları E4 almış hemen siyahlar. Şimdi vezir D4 beyazlardan H8'e saldırıyor 4'teki vezir, görmüş olduğunuz gibi. Siyahlar çok güzel bir hamle imza atıyor ama bu hamle gerçekten çok güzel. Size soracağım. Sizce 7. sorumuzda siyahlar kaleyi nereye kaçmıştır ya da başka bir hamle mi yapmıştır? Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Arkadaşlar siyahlar böyle F6 da oynayabilirdi aslında basitçe. F6 kale H1, G alır F4, kale alır H2 alınamıyor çünkü F3 sürüşü var. Yani şah F3 ya da kale F3 alırsanız vezir H2 konum ciddi anlamda bitiyor arkadaşlar. Mesela şah F1 oynadığını düşünelim. Fil G4 her taraftan abluk altına alan bir beyaz şah görürdük. Bu sebeple arkadaşlar bakın tüm bu sebeplerle F6 bence iyi bir hamle olabilirdi. Ama burada siyahların enteresan bir tercihi var. Kale H5 oynuyor siyahlar. Gayet güzel bir şekilde G 5 piyon alınırsa kale G5 G hattından kalemi oyuna sokacağım diyor. Kale H1 oynamış beyazlar. Kale H1 hamlesine siyahlardan G çarpı F4 tercihi geliyor sevgili dostlar. Görmüş olduğunuz gibi siyahlar G hattında açmayı başardı. H hattı zaten açıktı. F4'teki piyon vezirle filin bağlantısını kopardığı için bir noktada kötü gibi gelebilir siyahlara. Ama bakın beyaz kaleleri de açtı şu an siyahlar. Yani bu fil de oyuna girebilir. Bir tek A8'deki kalenin oyunda olmadığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar baskıyı hafifletmek adına burada Mark Lajal fil G1 gibi bir hamleye imza atıyor. Diyor ki fil alır G1 alırsan ben de H5 alacağım falan filan, bu şekilde tehditlere giriyor. Ama D4'teki vezirin boşta olduğunu son anda <laughs> görüyor. Bu sebeple fil G1 hamlesine ne yapacak? At G1 tarzı bir hamle yapmak zorunda kalabilir. Kale H1, şah G1. Burada şah çok yalnız kaldı sevgili arkadaşlar. Fil ve vezirin yardımıyla birlikte konum mesela F6 oynayalım. Fikir vezir H7 gelmek ve mat etmek. Vezir H7, vezir H3 mat fikriyle. Gerçi burada at varmış. Çok ezbere konuştum, kusura bakmayın. G1'de at var. O zaman şöyle yapalım. Mesela beyazlar herhangi bir hamle yapalım. Kale F3. Vezir H7 şah çekelim. Şah G2 ve bu konumu yorumlamaya çalışalım. Bu konumda şimdi vezir H3 mat yok. Hem kale hem de attan ötürü. Siyahlar gelişmeye devam etsin. Mesela fil E6 gibi bir hamle imza atsın. Vezir G6 da olabilirdi. Şimdi konuma baktığımız zaman beyazın oyuna ortak olması için yani en azından şuradaki siyah taş arasındaki birliği bozması lazım. Bu birliği bozacak herhangi bir hamle yok. Çünkü E4'teki at kalkmıyor. Bu ata yer yok. At H3 mi oynayacağız yani? Bunlara bakmaya bile gerek yok. Şah F7. Şimdi kale G8 fikri var. Taşların aynı anda hep birlikte tutulması çok mümkün değil. At E2 tarzı bir hamle yaparsa arkadaşlar bu sefer de H3 noktası zayıf. Yine şah F7. Kale G8 ve vezir H1 mat fikri var. Yani illa H3'ten mat etmek zorunda değiliz. Bir sürü fikir var kale G8 gibi. Evet arkadaşlar, tüm bu sebeplerle fil G1 hamlesine burada siyahlar fil G4 oynamış arkadaşlar. Konum çok fazla karıştı. Bunun farkındayım. Beyazlar kale çarpı H2 almış ve burada siyahın uyguladığı fikir çok güzel. Size soracağım. Videoyu durdurun ve siyahın oyunu noktalandıran fikrini bulmaya çalışın sevgili dostlar. Burada Plat F3 şah çekmiş. Şah H1. Çünkü ne yapacaksınız? Deminden beri gözüme bir şey girdi çıkmıyor. Kale F3. Şimdi arkadaşlar kale F3 alırsanız mesela kale H2, fil alır H2, fil F3, şah F3, vezir H2. Konum terk. Kalite önde siyahlar. E4'teki at kalkmıyor. Yani bu kale oyuna girip oyunu basitçe kazanacak. Hani ya hamle de yok. Vezir F2 tehditleri falan var. Yani vezir D5'e vezir F2 falan da var. Mesela vezir D5, vezir F2, şah E4, vezir E2. Yani burada beyazın yapacağı hiçbir şey yok. Fil B3, vezir F7 mat fikri olabilir ama şah o kadar ortada ki yani bu şahın güvenle hayatta tutulması çok kolay değil. Mesela kale C8 oynayalım. Kale C5 tehdidinde bulunmak için. Fil B3 oynanamıyor. Hep bir kale C5 tehditleri var. Kısaca burada hani beyazın oyunda kalma imkanı yok. Vezir D6'yı isterseniz biraz daha devam ettirelim. Şah G7. Vezir E5 bir şah daha çekelim. Aa, buna da F6 varmış. Şah çekemiyoruz. Vezir H6'dan buradan şah çekelim. Şah G8. Elimden gelen tüm seçenekleri değerlendirmeye çalışıyorum. Gözümdeki şey de çıkmıyor bir türlü. <laughs> Ama beyazın görmüş olduğunuz gibi umutları bitiyor arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Çok uzatmayalım. Oyunumuza geri dönelim. Burada en son F3 sürüldü. Merak etmeyin. Konumun tekrarını hızlı bir şekilde göstereceğim. F3'e arkadaşlar şah H1 oynamış ve buradaki hamle çok güzel. Platin yapsa hamle. Videoyu durdurmanız gereken yer burasıydı aslında. Vezir G3 ünlem. Alırsan al diyor. At G3, at G3 var. Mat oluyor. Bu sebeple alınamıyor arkadaşlar. Vezir G3'e beyazlar at F4 oynamış sevgili dostlar. Vezir G3'e beyazlar. At F4 hamlesine siyahların çok güzel bir bitirişi var. Vezir G2 şah çekiyor. Kaleyle vezir alamıyoruz. Çünkü açmaz durumu var. Ne yapacağız arkadaşlar? Atla almak zorundayız. Buna da at G3. İyi akşamlar Türkiye. Çok güzel bir mat var. Bir taraftan seriyi durdururken hızlı bir şekilde oyunun da size tekrarını göstermiş olayım sevgili dostlar. Hatta şöyle siyah tarafından tekrarını göstereyim. Biraz garip olsun. Ve siyahların nasıl saldırdığını görelim. Vezir C'de oynandı. Fil D6 oynandı. Bu G5 sürüşü ve C4 sürüşleri önemliydi. Fil H2, Vezir C'de hızlı hızlı oynatıyorum. Tekrar olması açısından bu F4 biraz şüpheliydi. Buralar çok karışıyor arkadaşlar. Yani yüzlerce farklı hamle var. Sizi çok baymadan, çok sıkmadan muhtemel bazı hamlelere baktım. Umarım kaçırdığınız hamleler yoktur arasında ve sonunda oyun bu şekilde bitiyor. Evet, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.